Paşam,
Söyle Tahsin.
hünkârımız size emretti.
Hakan'ımın emri başım üstünedir. Tahsin,
Buyurun paşam.
perdeleri kapattır.
Perdeleri kapatın.
Bredensiz! Sen Türk Hakan'ının kapısını beklersin. Tek ayak önde olur mu? Dik dur! Tahsin, gidelim.
Aç evladım.
Asker! Tahsin Paşa, ben on yıldır gün yüzü görmedim. Lakin ne huyum değişti ne de suyum. Ben Hakan'ımla yalnız görüşürüm. Unuttunuz galiba. Asker! Hakan'ım.
Ser Hafiye Ahmed Celaleddin Paşa. Gün ışığından hala rahatsız oluyor musunuz?
Konuşmama müsaade buyrulur mu Hakan'ım?
Sual ettik ya paşa.
Gün ışığı gözlerime yaramıyor. Lakin sizi biraz daha görmeseydim gözlerim tamamen ama olacaktı.
Öyle diyorsunuz lakin başınızı kaldırıp bakmıyorsunuz.
Edebimdendir Hakan'ım. Siz izin vermedikçe bizlerin başını kaldırıp halifenin yüzüne bakması edepsizliktir. Benim sizlerin yüzüne bakmam haddim değildir.
Hatırlar mısınız bilmem, ben gençtim, sizse çocuk. Ava çıkmıştım tek başıma. Kaybolmuştum. Ne hikmetse o vakitler edep düşünmemiştiniz. Neredeyse bana yolu göstermeyecektiniz.
Hala utanırım o hadsizliğimden Hakan'ım. Lakin nereden bilirdim ki cennet mekan Abdülmecid Han'ın şehzadesi olduğunuzu? Siz Hakan'sınız. Benim vazifem edebimle, koşulsuz sadakatle size hizmet etmektir Hakan'ım.
Müsaade vardır paşa. Başınızı kaldırınız. Bunca yıl sonra sizi niçin çağırdığımızı merak edersiniz. Paşalarımızın arasında Jön Türklerle irtibatlı biri var. Onu bulmanızı istiyorum.
Hakan'ım, siz de bilirsiniz ki benim usullerim serttir.
Biliriz paşa. Biz de sizi geri hizmete bu sebeple çektik. Bunca badireler atlattık. Sizi çağırmadık. Lakin bu sefer mühim paşa. Bugüne kadar bize dışarıdan saldırsalar da, içimizden birilerini satın alsalar da bu tek tük oldu. Şimdi milletimizi topyekün kandırmak isterler. Sizi bu yüzden çağırdım.
Hakan'ım, emriniz başım üstüne. Nereden başlamamı emredersiniz?
Jön Türklerle irtibatlı olan paşa, telgraf yoluyla haberleşiyormuş.
Kimliği çözülememiş mi Hakan'ım?
Hangi telgraf hattını kullandığını bilmiyoruz.
O halde paşaların telgraf gönderebileceği hatları takibe alacağız Hakan'ım. Geriye dönük telgraf kağıtlarını bulabilirsek hangi paşaya ait olduğunu buluruz. Lakin paşalardan tek tek yazı almamız icap eder.
Eğer o telgrafları çeken de tertibimizi anlarsa yazısını bozacaktır.
Doğrudur Hakan'ım. Siz başka bir tedbir düşündünüz mü?
Tüm paşalarla alakalı bir karar alacağız. Herkesin istifasını isteyeceğiz. Hem istifa mektuplarından yazılarını çözeceğiz, hem de herkes bilsin ki istediğimiz vakit vazifeye layık olmayanı vazifeden alırız.
Hakan'ım, lakin bu kararın eksiksiz tatbik edilmesi şarttır.
Aynen öyle olacak paşa. Ahmed Celaleddin Paşa. Gözlerinizin gün ışığından rahatsız olduğunu biliriz. Gün ışığına bakamadığınız malumumuz. Biz de sizin için hususi bir sıvı yaptırdık. Bu mavi sıvı Allah'ın izniyle gözlerinize şifa olacak.
Lütfettiniz Hakan'ım.